Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula.
Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
Ay, geldim geldim. Geç kalmadım değil mi bu sefer?
Ha, tam da seni bırakıp gidiyorduk. Ha.
Hiç olur mu öyle şey? Hüsnü amcanız geride kimseyi bırakmaz. Ama sen yine de zamanında gelmeye çalış Yusuf.
İnan çok çalışıyorum Hüsnü amca. <laughs>
Aferin. Tüh. Taktın mı kemerini?
<laughs> İşte çok sık görülen bir doğa olayı.
Kemer tutulması.
Taktım taktım. Devam et kaptan abicim. Keşkül gibi bir fikirle geldim arkadaşlar. Muhteşem bir projem var.
Eminim çok muhteşem bir projedir.
Bu servisin hizmet kalitesini havalara uçuruyoruz.
Havalara derken uçak gibi bir şey mi?
Ya hizmet kalitesi ne Yusuf? Evimize gidip geliyoruz işte. Ne hizmeti?
Bak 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 bak.
Soğuk şaka geliyor. Saklanın.
Hizmet kalitesi değil de servis kalitesi diyebiliriz. Sonuçta burası servis ya. <laughs>
Oh, atlattık.
Büyük düşünün arkadaşlar. Dev bir atılım yapıyoruz.
Atılım mı?
Değişik bir kelime. Bence bu bugünkü kelime oyununun ilk kelimesi olabilir.
Ee, tamam da atılım ne?
Atılım ne mi? Dinle o zaman dostum. <laughs> Sakine abla hazır mıyız?
Kemerler takılıysa ben de hazırım.
İşte günün kelimesi. Da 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 da.
Her şeyi yerinde sayarken birden hızla ilerleme, yenilik gerçekleştirme, daha da ileri gitme. Nedir o atılım? Hızlanan araba gibi, atılım yükselen bir uçak gibi. Hey atılım, ileri, ileri, daha ileri. Atılım,
İşte bu demek atılım. Yeni şeyler başaralım.
Atıl atıl atılalım.
Geleceğe uzanalım. Bak şimdi büyük işler başaralım.
Atıl atıl atılalım.
İşte bu demek atılım, atılım.
İşte o yüzden arkadaşlar biz de atılım yapmalıyız. İleriye gitmeliyiz. Yol almalıyız. Yol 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 yol. <laughs>
Yol alıyoruz ya oğlum. Okuldan çıktık, eve doğru yol alıyoruz.
Hüsnü amca öyle değil, öyle değil.
Dur şimdi Yusuf, sıra bana geçti.
Ama daha projemi anlatmadım ki ben.
Yusuf, tamam artık lütfen ufaklık gibi davranma. Evet evet, sıra bende, sıra bende. Hmm, M harfi, masal diyorum ben. Çok güzel bir masal. L harfiyle devam et Murat.
Öf! Masalları hiç sevmem.
Niye ama? Masallar çok güzeldir.
Sevmem diyorum Merve, sevmem. Masallar beni sinirlendirir. Bak kızıyorum şimdi.
Lastik patladı.
Buldum, buldum. İşte L harfiyle kelimem. Lastik.
Acil durum. Herkesin kemeri takılı değil mi?
Sakin ol Hüsnü Bey. Kemerler takılı.
Lastik patlamadı Hüsnü amca. Her zamanki gibi Murat ufaklığı tısladı.
Tamam tamam. Yola devam edebiliriz.
Şimdi arkadaşlar, belki de şöyle diyorsunuz. Zekai bugün neden hiç konuşmadı?
Yo, demiyoruz. Hatta sessizlik çok iyi geldi bana.
Aa, diyoruz diyoruz. Neden hiç konuşmuyorsun Zekai?
Çünkü Yusuf proje dediği andan itibaren düşünüyorum ve evet muhteşem bir projem var.
Ama ben ama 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 daha ben anlatmadım daha daha.
İnanılmaz bir şey. Atılımsa işte size atılım. Tarihe geçeceğiz. <laughs>
Nasıl? Anlatsana, anlatsana.
Hazırlanın yolcular. Servisi uçuruyoruz.
Ki?
Önce sağlam bir kokpit yapacağım. Anladınız mı? Lastik K ile bitiyor, kokpit K ile başlıyor. <laughs> Zekai, yine bir taşla iki kuş vurdun. Aferin sana.